Evet. Evet, soru cevap videosundayız. Herkes istediğini sorabilir. Evet. <clears throat> Videoyu hemen alttan beğenin. Canlı yayınımıza bir kişinin gelmesini de bekliyoruz. Evet, hala kimse gelmedi. Bekliyorum. Evet. Bekliyoruz. Kamera elimde olduğu için sektiremedim. Evet, kırdık. Evet, soru cevap. Size selam, size selam ver. Çıldırma zamanı diye bir isim. Merhaba, soru cevap videosundayız. İstediğinizi sorabilirsin. Evdeyiz diye de çok sektiremiyorum ama. Yorumlara çık. Kanala abone oldu mu? Evet, çok teşekkür ederim. Evet. üç kişi izliyor. Soru cevap. İstediğiniz sorun hemen cevabını vereyim. Evet, yorumlara bakıyorum.
on kişi izliyor. Soru cevap videosundayız. Kaç yaşındasın? on bir yaşındayım. Tam on bir yaşındayım. Başka soracağınız bir şeyler varsa sorun. Ankete de cevap vermeyi unutmayın. Girerken anketimize cevap da verin. Evet. Çıldırma zamanı, kaç yaşındasın dedi. Evet. Sünnet oldun mu? Evet. Sağ, Caner, Ceren, sağ, selam, merhaba. Patlat beni. O ne oğlum? Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Hangi ülkedesin? Türkiye. Videoyu da beğenin, ankete de cevap verin. Isıt beni. Mehmet, çıkar mısın canlı yayından? Yoksa seni atmak zorunda kalacağım. Evet, atıyorum. Git derslerini oku kardeşim. Oğlum ne yazıyorsunuz lan siz saçma sapan? Evet, git derslerini oku kardeşim. Ne alaka? Zaten okulumuzu okuyoruz biz. En son boş vakitte video çekiyorum. Onu herkes yapıyor yani. Her dersim iyi. Yani her dersim arkadaşlar. Soru cevap. Hadi soru alalım. Bakıyorum, gözüm hep telefonda. Hayır ama olacağım. yüzde elli yüzde elli oylar eşit. Sana mı kalmış? Kardeşim birazdan seni de atacağım canlı yayın. Öbürlerinin hepsini attım, bir daha gelemiyorlar. Sen de kaldırıyorum İnci. Bay bay. Bir daha yorum atamayacaksın. Hatta dur, direkt seni kanaldan mı engelleyeyim oğlum? Kaşınmayın. Evet. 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 Yorumlarınızı şu İnci adlı kişi, Mehmet adlı kişi, e, artık kimse onların yorumunu benden başka kimse göremeyecek. Çünkü e, hepsini bildirdim YouTube'a. Birazdan hepsi canlı yayından teker teker çık. Evet, soru cevap videosundayız. Devam edelim.
Evet. Devam edelim. Bu arada bu part bir. Şöyle. Şunu, şu kamerayı sabitleyeceğim. Evet. Yüzüm gözüküyor mu? Yazabilir misiniz? Mehmet, yorumlarınızı açıyorum. Evet. Ha, tamam. Size selam ver. Ronaldo merhaba. Bende FIFA topu var. İyi. Ha, yüzün gözükmüyor. Tamam. Hangi takımlısın? Galatasaraylıyım. Bende FIFA topu var kanka. İyi, hayırlı olsun. Evet. Şeyden bir arkadaşımız Azerbaycan'dan. Bye. Görüşürüz Betül. Hüseyin geldi. Evet. Sen ya Mehmet. Mehmet çıkar gider misin lan videodan? Yeter bak kaşınma. Çıkın gidin oğlum ya. Bu arada sizi bildiriyorum. Değişik değişik şeyler yazını. Bay bay. Nadir görüşürüz. Yaş kaç? on bir. Kanala abone olanlar beş kafadar özür yazmış. Bir şey değil. Kanala abone ol, oldunuz mu? Senin topun atan ayağına boka.
Birazdan var ya YouTube'dan da atılacaksın. Onu istiyorsun ha sen. Herkes şu Mehmet Yılmaz'ı bir şikayet edebilir mi? Mehmet Yılmaz, herkes yanlış bilgilendirme yerinden bildirsin şu çocuğu. Çok kaşınıyor. Bir onu şey halleder misiniz? Şimdi Mehmet Yılmaz'ı bir bildirin. Teşekkürler Hüseyin, beni savunduğun için. Tural merhaba. Soru cevap videosundayız. Yeni gelenler için de söyleyeyim. on tane oy. Kanala abone oldum mu? yüzde yetmiş. Hayır ama olacağım yüzde otuz. Sagol Brat. Teşekkür ederim. Herkes videoyu beğensin. Ha, Mehmet Yılmaz, özür dilerim. Tamam, sen bir daha telefonu verme. Görüşürüz Mehmet. Ben abonen abonent ol, ha, abone oldum, tamam. Sidi Gaga ne yazdın okuyamıyorum. on bir tane oy var. Hayır ama olacağım. Evet, olmayanlar hemen abone de olsun. Abi Mehmet şikayet ettim. Tamam, gerek yok. Tamamdır kankam, kendine iyi bak. Görüşürüz Mehmet. Evet, benden ne isterseniz yapabilirim. Hüseyin, e, düz yazar mısın? Herhalde yaşımı soruyorsun. Yaşım, yaşım on bir arkadaşlar. Evet, yaşım on bir. Kemal, sevgilim var mı? Yok. Hmm, tamam. Anacık güzel sorular sorun. on sekiz kişi izliyor. Hiç mi soru soran yok? Kemal yok kanka. Nerelisin? Er, e, Bursalıyım. Ama Erzurum'u tutuyorum. Takımım Galatasaray. Kemal ona sözdü. <laughs> Evet. Şakalaşabilirsiniz kendi aranızda. En azından beni de güldürürsünüz. Kaçıncı sınıftasın? Ee, beşinci sınıfım arkadaşlar. Evet, kanala abone olun. Bugün amacımız bin üç yüz aboneye ulaşmak. Abone olun. Ben epey buradayım yani.
Ha ha ha, Hüseyin gülmüş. Hepinizi çok seviyorum. Partatim. Partatim ne ya? Biraz e, güzel şeyler mi yazsınız? Anlamıyorum yani. Anketi sonlandırıp yeni anket başlatayım mı? Evet, anketi sonlandırdım. Yeni anket başlatıyorum. Anketi başlatıyorum. Evet. Yusuf Mehmet senin arkadaşın mı? Yusuf kim? E, selam Game King, merhaba. Videoyu beğenin. Yusuf kime dedin Hüseyin? Yusuf benim adım da Yusuf da. Başka videoda Yusuf denen birisi yok. Bakıyorum, yok. Mehmet benim arkadaşım mı? Mehmet diye birisi de yok. Ha, Mehmet Yılmaz. Ha, yok. Öylesine bir kanka e, kanka manka yazıştık. Mehmet Yılmaz. Ha, yok, arkadaşım değil. Öyle bir öylesine biraz sohbet ettik. Videoyu beğenin. Soru cevap. Seni seviyorum. Abone olacağım. Bir kişi vermiş. Selam, merhaba. Berfin Su Yılmaz. Yusuf. Lan siz benim ismimi nereden biliyorsunuz oğlum? Feride Özdinç size selam verdi. Merhaba. Yorum atanların ismini okuyorum. Yusuf. Feride durmadan Yusuf Yusuf diyorsun. Sen ee, yok Berfin Su Yılmaz. Instagram'ın var mı yazmış? Yok. Neredesin? Bunun cevabını veremiyoruz. Yusuf Zalzelo zelzele oldu. Bir şey diyeceğim. Feride, bir adını yazar mısın? Asıl adını bir yazar mısın? Belki bir yerden tanışıyoruzdur. Ama benim çok kız arkadaşım yok. Ben seni dışarıda gördüm. Berfin Su Yılmaz, sen nerede yaşıyorsun? Berfin seni sev ben seni seviyorum.
Feride Özdinç, Ebrar. Oğlum ben seni tanımıyorum ki. Berfin, ben seni dışarıda gördüm derken sen hangi şehirde yaşıyorsun? Bir yazar mısın? Feride sen de yaz. Hangi şehirde yaşıyorsunuz? Feride sen yaz, bir de Berfin Su Yılmaz sen yaz. Herkes videoyu beğensin. Kocaeli. Aa, ben de sen yayın açmıştın galiba. Evet, seni bir yerden hatırladım Berfin. He, sen bir önceki Brawl Stars canlı yayınıma gelmiştin. Feride sen, oğlum yetişemiyorum bir durun. Feride sen Kocaeli'de mi yaşıyorsun? Peki oturduğun sitenin adını bir yazar mısın? Belki benim oturduğum sitede şu an oturuyor olabilirsin. Feride bir ismini, ay Feride bir oturduğun siteyi yazsana. Hüseyin Azerbaycan'da. Kim Azerbaycan'da? Feride şey e, sitenin adını yaz. Seninle görüşelim mi? Berfin olmaz. Feride Özdinç başka birisi geldi. Selam. Oğlum herkes de Kocaeli'den lan. Herkes tanıdık mı? Siz benim kanalımı nasıl seni dışarıda gördüm. Şey sen Kocaeli'de hangi okula gidiyorsun? Mahmut Paşa İlkokulu'na mı? Ankete de bakıyorum. Seni dışarıda gördüm diyor. Berfin bir her şeyi anlatsana güzel. Anlayamıyorum. Videoda beğenin. Feride Özdinç Fero K K K yazmış. Ay K K yazmış. Feride öbür Feride. Aa, benim ismim de Feride Özdinç. Zelzele oldu Azerbaycan'da yedi virgül iki. Deprem mi oldu? Geçmiş olsun Hüseyin. Geçmiş olsun. Şey Berfin, sen e, Mahmut Paşa İlkokulu'nda mı okuyorsun? Ya da Mahmut Paşa Ortaokulu'nda mı? Feride Özdinç, sen niye Yusuf deyip, deyip duruyorsun bu arada? Feride Özdinç, sen hangi okula gidiyorsun Kocaeli'de? Bana bir yazar mısın? Videoyu da beğenin. Abi yavaş yorum atın ya. Çok hızlısınız oğlum.
Feride Özdinç kalp atanı demiyorum. Feride Özdinç K K K yazmışsın. Feride K K. Oğlum ne anlatıyorsunuz lan siz? Oğlum vallahi birazdan adamı aha bitti zelzele. Ana şimdi mi deprem oluyordu? Geçmiş olsun. Türkiye'den geçmiş olsun. Abi artık süre ekliyorum. beş saniye süre ekliyorum. Öyle yorum hızlı hızlı atmayın. Hüseyin sağ ol. Ne demek kardeşim? Türkiye, Azerbaycan iç içe gibi bir ülke zaten. Oy verin arkadaşlar anketime. İsmini değiş git. Sen çok yakışıklısın. Ben sana aşığım. Ya Berfin sen çok şımardın. Birazdan canlı yayınımdan atılacaksın. Efe Emren, sen Türkiye'deysen Türkiye'de deprem olmadı. Azerbaycan'da olmuş. Hüseyin Hüseyin de zaten Azerbaycan'daymış. Geçmiş olsun. Feride Özdinç engelledim. Berfin'i engelleyin ya. Bildirin bildirin. Komple bildirin. Berfin çok kaşındın. Evet Berfin yavaştan yallah. Berfin sen çok kaşındın. Her yorumunu kaldırıyorum. Attıkça kaldırıyorum. Kimse göremiyor. Ben sana sırılsıklam. Ya Berfin bak bas git. Herkes şu e, Berfin Su Yılmaz'ı bir şey yapabilir mi? Engellesin. Sen B S oynama. Evet Feride Özdinç. Bir gün ben seni ama seviyorum. Lan seviyorsan arkadaş olarak sev ya. Başlayacağım ha şimdi. Evet Brawl Stars oynuyorum. Hatta canlı yayınlarım var. Normal videolarım var. İsterseniz şimdi bu canlı yayını kapatıp Brawl Stars videosu açabilirim. Nasıl yapalım? Bunu kapatıp La Berfin sen nerede oturuyorsun? Bir daha yaz. Berfin sen nerede oturuyorsun? Tamam arkadaşlar can ismimi oku yazmış. Y T Zülfü. Canlı yayını kapatıyorum. Hazır olun. Hemen canlı yayın başlıyor. Hemen canlı yayın başlıyor arkadaşlar. Hemen canlı yayın başlıyor. Canlı yayına girmeyi unutmayın. Hemen Brawl Stars'a.